Yine baştan yeni yeni başlar International TV, ortada kalmadan cover yapalım her zaman.
Midasbuy'a girdiğinizde arkadaşlar işte hesabınıza girersiniz. Buradan UC almaya gelirsiniz. Tamam mı? Buraya zaten siz ID'nizi yazdığınızda bak başka arkadaşlar da var. 510, 505, 568 yazıyorum değil mi? Benim ID hemen çıkıyor ve üstüne de ismini yazıyor. Burada ödeme seçenekleri olur. Burada işte ne bileyim UC'ler olur. Artık 30 UC bile alabiliyorsunuz. 49 sente. İşte ne bileyim burada 12.000 UC, ne bileyim 8.000 kaç bu? 9000 pardon, 9120 UC. Bayağı bir UC olayı var. En alt kısımda da arkadaşlar gördüğünüz gibi ödeme kısmı var şurada. Buradan da ödemeye bastığınızda sizi direkt kredi kart kısmına gönderir normalinde. Şimdi size şunu göstereceğim arkadaşlar. Yani bu kadar yapılır adamlar <laughs> öyle bir yapmışlar ki. Şöyle gösteriyorum. Aldım. Arkadaşlar bu da reklamlarda karşıma çıkan midasbuy sitesi. Ama şunu söyleyeyim. Arkadaşlar midasbuy sitesine girdiğinizde midasbuy.com küçük harflerle bu şekilde oluyor. Yoksa işte Midasbuy'ın arasına başka şeyler koyabilirler. Şey yapmayın yani. Adamlar aynısını yapmış gibi gözüküyor şu an. Dikkat ederseniz. Burada işte 60 UC, 30 UC. Bunları da benzetmişler bayağı. 6 AG'ye 60 UC. <laughs> Yani rüyada gibiyim bu kısımda. Şurada 8400 UC, yani 600 AG verip 8400 UC alıyormuşsunuz. Öyle diyor. Buradan da diyor al diyor. Mesela bunu seçtim. Redeem now diyor. Şimdi şu olayı anlatacağım. Buraya mesela ID'mi yazdım. 568 değil mi? Okey diyorum. Evet tamam dedi. Ama şuraya dikkat edin. Birinci hata. Burada sadece ID yazdığınızda ID çıkıyor. Ama normal orijinal Midasbuy'da sizin nickiniz geliyor. Niye? Çünkü PUBG Mobile'de resmi çalışıyor. Buradan bir hemen işkillendik. Ödeme metodu AG. Tamam. Buraya geliyorsunuz. Mesela bunu seçtiniz. Burayı tıklıyorsunuz. Hop diyor. Facebook, Twitter'la giriş yap diyor. Tamam. Buradan da diyor ki yani sizin hemen Facebook'la Twitter hesaplarınızın kimliklerini bir şekilde alacak arkadaşlar burada. Buradan da ikinci eksiği yedi. Hadi onu bırakalım. Şurada baktığınızda burada başka şeyler var. Görüyorsunuz değil mi? Mesela nasıl diyeyim size? İşte PUBG Mobile yazıyor. Tıklıyorum abi. Bak hiçbir şey olmuyor. Veyahut da Home'a tıklayacağım. Bak böyle hata veriyor. Veyahut da ne bileyim My Account diyeyim. Şurada bir hesap açma diyeyim. Bunu da aynısını yapmışlar. Gitmiyor. Hesabımla gireyim diyeyim. Girmiyor. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Şurayı tamamen tek bir sayfa şeklinde yapmışlar.
Ve sadece şurada adamların yapmak istediği sizin mailinize ulaşmak. Facebook ve Twitter mailinize. Hangisiyle giriş yapacaksanız. Orada girişi yaptığınızda arkadaşlar hesabınız gider. Yani böyle bir site gördüğünüzde, buna benzer bir şey gördüğünüzde kesinlikle inanmayın. Ya buradaki benim çekme amacım sizi uyarmak. Dikkat edin. Çünkü çoğu zaman diyorsunuz ya böyle, abi işte durduk yere hesabım çalındı. İşte bunlardan dolayı çalınıyor. Yani illa AG olmayabilir, başka bir şey olabilir. Veriyorsunuz orada girişinizi yapıyorsunuz ve hesabınız gidiyor abicim. Dikkat edin arkadaşlar. midasbuy.com orijinal site. Arasında arkasında farklı şeyler yazarlarsa girmeyin. Veyahut da böyle girdiğinizde şüphelendiğiniz durumlar varsa yapmayın. Anlatabiliyor muyum? Bu şekildeydi. Umarım sizin için yararlı olmuştur arkadaşlar. Belki birkaç kişinin de hesabı bu şekilde kurtulmuştur diyebilirim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bu videoyu yayarsanız da çok mutlu olurum. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler.
Aa, Rus.
Ha, ne oluyor oyuna?
Abi bir ping girdi araya.
Oyun şu an bir saçmalıyor ama neyse.
Dün de ping girdi.
Bu aralar bir şeyler var zaten oyunda da. Bir ping giriyor, bir serverlar yani hakkın rahmetine kavuşuyor gibi oluyor. Sonra kavuşmuyor, geri geliyor. Değişik şeyler oluyor oyunda ya.
Acaba bazen serverlar çöktü deriz ya. Yani gerçekten olarak, kırılmış olarak böyle server makinesi.
Öyle bir şey oluyor yani. Evet. Bilmiyorum o kadarını ya. O kadar bilgim yok.
Yani sadece bir Uzi olmaz böyle. Ah böyle bunlar da.
Şöyle soldan soldan girelim abi biz. Geldim.
Okey 4x.
Dörde gerek yok. Bomba geldi. Bunlar Toki'den mi atıyor ya bunları?
Toki'den
Evet abi toki toki.
Tamam gördüm. Bir dakika. Göster bir de. <laughs>
Bu da
Ne güzel öldün sen öyle ya. Kaskın yok muydu? Tek yedin. Bunda kar 98 vardı değil mi?
Evet.
Ben Groza atacağım yere. Mermi de atarım.
Hayır mı?
Şunun karını aldım ben. 3 seviye yeleği var abi. Bayağı bir 7.62 var yalnız burada. Gelin alın abi. Atıyorum. Biriniz bana şey verirse sevinirim. Scope 4 vardı ya. 4'ü biri atarsa.
Ver abi. Ya.
Bende iki oğlu var.
Tamam hadi çıkalım.
Abi bak burada smoke'lar var, alın. İsterseniz. Aa yine 4x. Aldım.
Ay vallahi adamsın ha. Veriyorsun. Tekrar buluyorsun.
Alıyorum. Ya abi Zafer de geliyor geçiyor yumruk atıyor.
O Zafer. Onu yapmazsa olmaz. O onun görevi yani.
Gidelim abi şuraya.
M24 var. Ben kara bıraktım. M24 alabilirsiniz burada.
Alıyorum ben. Tam Zafer sen al.
Ben tepe yapıyorum ucunu. Oy, arbeletçi var bir tane. Gördün mü lan ben onu?
Abi ufaktan dalalım 12 kişi.
Görmedim. Hadi alacağız şimdi.
O alana bak. Çok
Gördüm seni Pikachu. Yedi bir tane.
ben de gördüm.
Duvar dibiydi ama.
Şuradan gidiyor.
İçeri geçti mi o?
Abi o alana gidecek. Alana gidecek o. Biz de alana gidelim.
Onun orada arkadaşı var. Ben dalıyorum bunları.
Ben de gidiyorum.
Bir bomba atsam ne olur?
Güzel şeyler olabilir. Bende de bomba var.
Duvar arkasılar. Ayak sesi. Yaklaştı bunlar. Buradalar. Aa burada altta. <laughs> Bu ne ya? <laughs> Çok garipti. Neyse. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın.